Merhaba, bugün ne yapıyorum? beş dakikada misafiriniz geldi. beş dakikada çıtır çıtır börek yapıyorum. Bunun için üç tane yufkaya ihtiyacımız var. Tabii çoğaltabilirsiniz bu ölçüleri. Burada bir su bardağı, klasik su bardağı iki yüz miligram ayçiçek yağımız var. Bir tane sade maden suyumuz var. Şimdi yapımına başlıyoruz. Yufkamızın önce bir tanesini seriyoruz. Güzelce çırptığımız sosumuzdan çıtır çıtır beş dakikada yapıp hemen fırına koyabileceğiniz bir börek. Hemen sosumuzdan gezdiriyorum. Yufkanın her yerine eşit gelecek şekilde fırçamızla her yerine güzelce sürüyorum. Misafiriniz geldi, çocuklarınızın beslenmesine çıtır çıtır beş çaylarınıza, günlerinize hemen yapabileceğiniz beş dakika. Hem çok az malzemeli hem çok güzel bir börek. Yapımı da çok kolay. Hemen ev hanımlarına ne lazım? Pratik şeyler lazım. Böyle hemen beş dakikada yapabileceğiniz, yapıp hemen fırına sürebileceğiniz ve çok lezzetli çıtır çıtır börekleriniz olsun istiyorsanız hemen bu tarifle siz de deneyin. Her tarafına gelecek şekilde sosumuzu yediriyoruz. Bir tane daha yufkamızı alıyorum. Hemen seriyorum aynı şekilde. Her yerine eşit gelecek şekilde. Yine sosumuzdan güzelce her yerine gelecek şekilde. Maden suyumuz sade olacak. Evet, şimdi sosumuzu kenara alıyorum. Hemen ben yirmi parçaya bölüyorum. Siz istediğiniz sayıya yirmi dörde yirmi beşe de bölebilirsiniz. Böldüğüm her parçayı beşe bölüyorum ben.
Evet, şimdi hazırlamış olduğum peynirli harçtan ben lor peyniri, maydanoz, beyaz peynir karışımı koydum. Siz hangisinden isterseniz ondan koyabilirsiniz. İsterseniz patatesli de yapabilirsiniz, sade peynirli de yapabilirsiniz. Ben bu tarz tercih ettim. Tercihe bağlı istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Benim tariflerim çok uzun yıllardır yapılan garantili tarifler. Asla şaşmaz. Siz de mutlaka bu tariflerle deneyin. Memnuniyetinizi de bana yazın. Yufka paketinizde beş tane çıkıyorsa bir tanesini de ikili olarak yapabilirsiniz. yedi tane çıkıyorsa bir tanesini de dörtlü yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Bu tarifle deneyin. Şöyle şu kenarlarını küçücük hafifçe kıvırıyoruz.
Çok kolaylıkla. Patateslisi de çok güzel oluyor. Onunla da yapabilirsiniz aynı tarifi. Patatesli de yapabilirsiniz. Çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Çok küçücük yanların içine kıvırır şekilde yapın. Hemen sarma gibi sarın gitsin. Çok kolay, bakın beş dakikada. Çok kolay hazırlayabileceğiniz ve çok çıtır çıtır elinizle dağılabilecek çıtırlıkta bir börek oluyor. Mutlaka deneyin. Bana da yorumlara yazın. Bir lokmacık börekleriniz hem sunumu şık, hem çok lezzetli, hem çıtır çıtır. Evet, üç tane yufkadan yirmi tane böreğimiz oldu. Hem bereketli hem çok güzel bir börek. Hemen çabuk yapabileceğiniz pratik, lezzetli, çıtır çıtır bir börek arıyorsanız kesinlikle bu tarifi deneyin. Evet, şimdi fırın tepsimize diziyoruz hepsini. Benim beş tane yufkam çıktı paketten. Şimdi o ikisini de yapacağım. Aynı şekilde.
Evet, diğer yufkalarımı da şimdi. Evet, şimdi böreklerimi, yufkalarımın diğerlerini de sardım. Sosumuzun içine ne koydum? Bir tane yumurtanın sarısını. Hemen şunu üzerlerine süreceğim. O esnada yüz seksen derece fırınımı açtım, ısınsın. yüz seksen derece nar gibi kızarana kadar altı üstü pişiriyoruz. Bu kadar kolay ve bu kadar basit. İsterseniz üstüne susam serpebilirsiniz, isterseniz serpmeyebilirsiniz. Ben bunu sade tercih ediyorum. Siz istediğiniz şekilde pişirebilirsiniz. Şimdi tüm böreklerimizde aynı işlemi yapıyorum. Bolca sürüyorum sosumuzdan hepsine. Dediğim gibi gerçekten beş dakikaya hazır olan bir tepsi çıtır çıtır böreğiniz. İsterseniz böyle sarıp buzluk kablarınıza koyup buzluğa koyabilirsiniz. Misafiriniz geldiği zaman bu sostan yapıp sadece içine yumurta sarısı koyup hemen fırına verebilirsiniz. O kadar kolay ve o kadar lezzetli bir börek. Evet, hemen beş dakikada böreğimiz pişti. Bakın. Nasıl güzel çıtır çıtır. Çok sıcak, yeni çıktı. Bakın çıtırtısını duyuyorsunuz herhalde böreğimin. beş dakikada hemen benim gibi habersiz gelen misafirlerinize yapabilirsiniz. Beni takip edip kanalıma abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.